Evet, şimdi analizini yapacağımız kitaptan bahsedeceğiz. Alice Miller'in Yetenekli Çocuğun Dramı. Ben bu kitabı çok uzun zamandır okumak istiyordum. Çünkü çoğu pedagog bu kitabı öneriyordu. Her ebeveynin okuması gereken kitaplar arasındaydı. Biraz geciktirdim ama yine de okudum ve okumaktan aşırı derecede mutlu oldum. Çünkü çok zengin bir içe sahipti. Çok zengin, derin bir kitaptı ve biraz günlük kitapların haricinde, yani günlük okunabilecek kitapların harici biraz derinlere inerek böyle elinde kalem kitapla ciddi analizlerin yapıldığı, akademik dille yazılmış çok güzel bir kaynak ve gerçekten söylenildiği kadar vardı. Ben böyle çok detaylara inemedim. Hani bebeğimden dolayı böyle aşırı üzerine yoğunlaşamadım ama yine de böyle tekrar okumak istediğim kitaplar arasında yazacağım ben bunu. Şöyle anladığım kadarıyla ya da evet anladığım kadarıyla anlatayım. En çok dikkatimi çeken şey şuydu. 0-3 yaş arasına pedagoglar çok ciddi vurgu yapıyordu ama bu Alice Miller daha çok terapi seanslarında, yani 1979'da öncelikle bu kitabı bir yazıyor. Freud'un bilimsel verilerine dayanarak, sonra 1996'da tam aradan 15-16 yıl geçtikten sonra tekrar kaleme alıp 16 senelik ya da 15 senelik tecrübenin üzerine yeniden uyarladığı bir kitap. O yüzden çok kıymetli buldum. Neden? Çünkü bir kitabı yazıp kenara koymuyor. Üzerinde bütün tecrübelerini edindikten sonra, farklı düşünce tarzına geçtikten sonra, özellikle psikanaliz tarafında çok farklı deneyimler elde ettikten sonra yazar diyor ki, tekrar kitabı ele geçirme ihtiyacı hissettim. Tekrar yeni bilgilerle harmanlayıp öyle yazma gereği hissettim. Benim okuduğum da 1996 yılında basılmış yeni versiyon kitabıydı. Ve gerçekten Türkçe'ye çevirmiş olana çok teşekkür ediyoruz. Yani bunu Türkçemize kattıkları için ve okuduğum için çok mutlu oldum. Şu böyle 0-3 yaşın hem çok önemli olduğunu ama neye göre, kime göre, niçin, hani hangi yollarla buna kanaat getirdiğine, yani kanıtlarıyla sunuyor adam. Terapi sırasında insanların terapide nasıl tepkiler verdiğini, işte gerçekle yüzleştiklerinde mesela şuna çok vurgu yapıyor. Diyor ki anne babaları çok kutsal görme. Mesela diyelim ki 0-3 yaş arasında çocuk anne babası tarafından aşırı terbiye edilmiş ama bu terbiye edilmiş şekli dövme, kızma, aşağılanma. Bu şekilde yetişmiş bir ebeveyn büyüdüğü zaman diyelim çok güzel bir şair oldu, çok güzel yerlere geldi. Her zaman bir anne babayı kutsama.
Bütün suçluluğu yine kendi üzerine alma ve onu oraya getirenlerin aslında o dövüşler, o suçlamalar, o kötü sözler olduğuna vurgu yapıyor. Bunun aslında ne kadar aslında üzücü olduğundan bahsediyor. Niye? Çünkü bu tarz insanlar öfkeli olurlar ve öfke kaynaklarını bulamazlar. Aslında öfke kaynakları o 0-3'te aşağılanmalarına sebep olan ebeveyn iken başka yönde kullanmaları. Mesela bazen çok tarih zamanlarında ya da şu anda da belki örnek gösterilebilir. Aşırı zalim yöneticiler var. Aslında bu yöneticilerin de bu derece zalim olmalarını onların 0-3 yaş dönemindeki yetişme tarzına bağlıyor. O yüzden çok kıymetli bir eser. Ve diyor ki günümüzün yeniden yapılanması, bizim yeniden yönetim şekillerimizin değişmesi hepsinin kaynağının aslında şeye bağlı olduğundan bahsediyor. Yani o 0-3 yaşın öneminden ve yeni yeni bir ebeveyn modellerinin çizilmesi gerektiğini, yeni bir toplumun oluşabilmesi için bu tarz bir çocuk yetiştirme eğitiminin benimsenmiş olmasında vurgu yapıyor. Ben çok aşırı beğendim. Gerçekten çok kıymetli bir eserdi. Bir de psikoterapist, yani şöyle seans sıralarında terapide kişilerin tamamen kendilerini açabilmeleri açısından. Mesela diyor ki bazen kişi o kadar çok ürküyor ki terapi yapan kişinin de onu eleştirmesinden, bu yüzden ona da çok açık olamıyor. Ya da bazıları o kadar çok açık oluyor ki çok güzel bulgular elde edebiliyoruz. Ve ondan sonra diyor öfke krizleri, öfke nöbetleri, sonra aşırı bir bunalma dönemi, sonra düzelmeye doğru gidiyor. Yani o seans sıralarında terapi yapan kişinin de aslında kişiye o özgürlük alanını sunması gerektiğinden bahsediyor. Ve bazen şöyle hani dedim ya bazı örnekler vermiş bazı kişilerin yaşamlarından ve ondan elde ettiği bulgulara göre işte bu kanıtlara göre bu bulguları elde ettik tarzında. Mesela büyük bir ebeveynin, yani büyük Nobel ödülü almış Hernes diye birinden bahsediyor. Nobel ödülü almış. Onun küçüklük mektupları, annenin babanın ona yazdığı mektuplar üzerinden, hani o dönem içerisinde ya da işte anne baba çocuğu gönderiyor yurda, geliyor diyor ki ya iyi terbiye edilmiş artık. İşte biraz kenara çekilmiş, biraz kendi içine kapanmış bir Hernes'i görüyoruz artık, ebeveynin mektubunda bunlar var. Şimdi bunlar çocuğu kendinden uzaklaşarak terbiye etme şekilleri ve bunları o kadar güzel, hani o mektuplardan o kadar güzel çıkarsamalar yapıyor ki hem